Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video hazırladık. Arkadaşım Piyoka Star'la ve hep birlikte Piyoka Star mumya olacak. Ama ilk önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hadi. Hadi yarışalım. Hadi oynayalım. Şimdi arkadaşlar Piyoka arkadaşlar şey olacak. Şimdi mumya olacak. Şimdi dönüştüm. Hemen. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor bak. Olamaz. Geliyor. Hadi sessiz olalım. Mumyamız da gelsin. Bak arkadaşlar geziyor. Git git git. Geziyor arkadaşlar. Çok korkuyorum ya. Ben arkadaşlar her zaman böyle şeylerde yüreğim hoplar. Bakın biz de bunun içindeyiz. Allah Allah kapattım. Ay çok heyecanlıyım. Hemen uzaklaş. Lütfen. Arkadaşlar tam da dibimde. Kaçmalı mıyım acaba? Nereye kaçacağız? Uzaklaştı uzaklaştı. Geliyor geliyor. Lan. Olamaz. Kaçın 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 kaçın. Geliyor geliyor. Ay, labirente girdik. Olamaz. Çok kötü çok kötü. Hayır. Koş koş koş. Hayır. Ya, kaybettim. <laughs> Ben de mumya oldum. <coughs> Ah, neyse. Kapat. Kapatma. Kaçmalıyız. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Saklan saklan. Hemen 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 hemen. Nerede saklanıyorum? Ah. Hop. Şimdi. Hadi. Al. Allah. Lan. Hı? Neden kapanmıyor? Var.
Ay. Kaç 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 kaç. Şöyle burada durdum. Allah. İnşallah gelmez. Nerede ki? Oha, yerine bakın. Tam da aynısını yapmış. Şöyle binelim mumyamıza. Arkadaşlar eğer 30 abone gelirse mumyanı konuşturmaya çalışacağım. Allah geldi geldi. Saklan. Mumya sen de gel. Kalmadı. Geziyor. Hazine var arkadaşlar, onu bulmaya çalışacağız. Ya geliyor geliyor geliyor. Allah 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 Allah. Nereye gidiyor? Hayır. Olamaz arkadaşlar, beni bulmamalı bulmamalı. Lan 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 lan. Saklanım. Lütfen ya gelmeyin. Açırsa ben biterim. Açtı. Koşun. Koş koş koş. Allah sıkıştım. Sıkıştım, yardım edin. Kapat. Allah kafam. Hayır. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Yedi beni. <laughs> Öldüm. Yandım. Aa, sıkıştım. Yardım. Lan yardım. Hayır ya. Allah. Yedi beni. Dur arkadaşlar, sıkıştık. Arkadaşlar uyuyor. Lan koş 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 koş. Saklan. Uyuyordu. Öyle korkunç olmuş ki gözlerine bak canavar. Yemedi. Aman tanrım, yakalanmamalıyım. Ya da kaç kaç kaç. Kaç, beni yememeli arkadaşlar. Ah, Allah, yakalandım yakalandım yakalandım. Dur onu. Ay ya senin ben var ya. Şimdi kaçalım, kaç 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 kaç. Allah. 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 Yemedin yemedin. Arkadaşlar kendimize hemen bir offline yapalım da hiç kimse davet etmesin. Etme. Hayır ya, of.
Oyun oynuyorsun. Hadi bırak yemek
Şöyle girelim biz. Ya hayır. Koş koş koş. Yardım. Koş koş koş. Koç diyorum ya. Hayır. Gene yakalandık. Gene yakaladı bizi. Of. Nereye? Dur, galiba burada bir şey var. Gizli. Ah. Şimdi hemen labirenti çözelim biz. Burada. Burada yol var mı? Lan. Hayır, burada yok. O zaman biz böyle. Ama bu küçücük yer. Ama az önce başka bir yere gelmiştik. Şöyle duvarda. Aha, buldum. Bakalım buralarda bir şeyler yok. Dur şöyle gidelim. Ah. Buldum. Evet, hazine. Buldum buldum. Lan nerede acaba? Neyse. Buldum buldum. Evet, buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buldum arkadaşlar. Ve kazandım. Hemen şöyle fotoğrafını da çekelim. Kazandım. Bak. <coughs> Çok kötü hastalandım arkadaşlar. Şimdi hemen nerede? Heh. Ve arkadaşlar kazandım. Evet, şimdi bakalım kendisi nerede? Ay, çıkabilir miyim acaba? Ah Allah. Evet, buldum. Bulduk arkadaşlar. Şimdi hemen mumyam susamıştı. Hadi mumya. Sen şurada su iç. Hadi yavaş yavaş. Uyu. Yavaş. Yavaşça. Hemen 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 hemen. Zıpla zıpla. Allah. Abi bu ne? Kardeşim ne yapmışsın lan? Adamı sokmuş buraya. Ne? Yürüyor. Nerede? Yürüyor. Az önce buradaydı. <laughs> Biz burada oturalım. <laughs> Şaka yapalım. Neyse. Şimdi aklıma bir fikir geldi. Kendimi mumyaya dönüştürmek istiyorum. Mumya, burada mumya yüzü mü var lan?
Hayır. Ben yeşil mumya olacağım. Yeşil. Hangi ya? Ha, böyle. Böyle olacak arkadaşlar. Yani mumyayı dönünce arkadaşlar böyle olacak. Nerede? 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 Bakalım. Girmiş buraya. O bu burada ne yapıyor ya Allah'ım? Şöyle. Buldum. Tamam. Buldum. Kazandım. Kazan. Nerede? Gel. Şampiyon. Şampiyon. Ne yapıyor? Ay kaç kaç kaç. Olamaz. Geliyor geliyor. Hemen hemen hemen. Gelme gelme lütfen lütfen. Lütfen gelme. Geliyor mu? Allah geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Yakalanmamalıyım. Tanrım tanrım sıkıştım tanrım. Sıkıştım. Geliyor geliyor geliyor. Gir gir gir. Gir gir gir. Oh be. <laughs> Ne oldu? Kazandım. Woohoo! Benim. Şampiyon benim. Woohoo! Benim. Woohoo! Benim lan. Ben kazandım. Mumya olmuştun. Sen mısır. Mısır. Sen mısır olmuştun. Yani mısır değil, yani mumya olmuştun. Dur.
Dur hemen. Sen mumya. Evet arkadaşlar, bizim bugünlük videomuz bu kadardı. Gelecek videomuzda görüşürüz. Sen hala şokta ol, tamam mı? Sen de yap hadi. Bizim bugünlük videomuz bu kadardı. Gelecek videomuzda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Lütfen bizi 30 abone yapın lütfen. Hoşçakalın.